Efendim sıradaki skecimiz yüzüncü Yıl Ticaret Lisesi isimli skeç. Cihan, Ozan ve Ecem birlikte yazdılar. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Ah Hamza dur. Dur kovalama Hamza.
Oğlum gel lan buraya.
Hamza çok korkuyorum, yapma.
Oğlum ben belalıyım lan. Oğlum sana kaç kere dedim lan yapma diye onu.
Hamza o güçlü kollarınla bana ne olursun vurma kanka.
Vuracağım lan, vuracağım bu güçlü kaslı kollarımla.
Vurma, vurma. Oğlum sen kafes dövüşçüsü müsün lan?
Aynen, kafes dövüşçüsüyüm ben.
Ne kafesi?
Kuş kafesi, ne oldu? Ne oldu?
Kanka bakmıyorlar, hiç dikkatlerini çekemedik ya.
Oğlum ne yapacağız lan?
Dur benim aklıma başka bir şey geldi şey. Ben var ya, Ay'a çıksam önce kendi adımı, sonra da manitamın adını yazarım. Bu da çalışmadı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki, çok sıkıldım, ne yapsak?
Oyun oynayalım.
Tamam oynayalım, ne oynayalım?
Deve cüce.
Tamam hadi. Hadi. Bu da bitti.
Ne yapacağız şimdi?
Bilemedim ki ya, sıkıldım, ders de boş.
Hoca nerede acaba?
Ne bilmiyorum ki.
Günaydın Ecem, bugün nasılsın?
Dünkü gibiyim Evliya.
Dün de aynı şeyi söyledim. Ben yanlış bir şey mi yapıyorum?
Hayır canım bak, bir yanlışı bir kere yaparsan hata, birçok kez yaparsan aptallıktır Evliyacığım. İyisi mi sen bana sadece pazartesi günleri nasılsın diye sor. Ben sana iyiyim diyeyim. Sen de bu yaptığım iyiliği bütün haftaya yay ve bir daha bana nasılsın diye sorma. Nasıl olur mu?
Pazartesi iple çekiyorum Ecem.
Bize günaydın yok mu koçum?
Bizim ödevleri yaptın mı Esmeralda?
Esmeralda deme oğlum, Emonel'de çocuk alınıyor.
O kim?
Uğraşmasanıza çocukla be gerizekalılar.
Sen bize ne akla gerizekalılar diyorsun ya?
Lan oğlum ondan değil, biz gerideyiz ya ondan geri zekalı diyor. Kötü bir şey demedi yani. Anladın mı?
Ha, anlamadım.
E hoca nerede? Hoca geç kaldı. Ben, bence var ya kesin gelince onu tek ayak üstünde bekletelim burada ya.
Bence de bekletelim.
Ayıptır, öyle ceza mı olur ya? Saçmalamayın.
Doğru, doğru. Anasına babasına şikayet edelim. Arayalım ya. Nedir ki?
Bence de mantıklı ya. Biz geç kalınca onlar neler neler yapıyor.
Neler yapıyor?
Neler yapıyor gerçekten ben de bilmiyorum. Ben serviste geliyorum, hiç geç kalmadım. Ama yani bence şeytanca bir şey de düşünmemiz gerekiyor.
Cihan gibi mi?
Deccal demedim oğlum, şeytan dedim lan.
Hmm. Ya ama ben hocamı çok seviyorum tamam mı? Buna müsaade edemem bir kere. Ayrıca ben sizi tanımıyorum. Siz kimsiniz ya?
Kızım dört yıldır en önde oturuyorsun. Arkaya baktığın yok ki bizi tanıyasın. Biz var ya biz arka sıralarının en delikanlı adamlarıyız be.
Ya.
Çok arka ya gerçekten. Çok ama göremiyorum. Çok arka gerçekten. Siz Cihan abinize özeniyorsunuz değil mi? O yokken de kedi gibi davranıyorsunuz böyle.
Yani şimdi abi demeyelim de sınıf arkadaşı diyelim ona.
Yani yoksa ben de yani tamamen saygıdan abi diyorum yani.
Yani ya ne abisi ben, ben hep Cihan'a Cihan derim yani.
Ben Çiko bile diyorum yani.
Cihan.
Çiko gel buraya.
Cihan, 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 Cihan.
Cio. Cio bile diyorum. Tamamen saygıdan.
Ne saygısı ya? Ben vallahi saygıdan demiyorum. Adam on senedir lise sonda ya. Ne diyeceğiz abi demekten başka? Biliyor musunuz Cihan abi benim teyzemin eski sevgilisiymiş.
Aa.
Oha!
Vallahi.
Ya benim de dedemin Kuvayi Milliye'den arkadaşı.
Oha!
Aynen.
O kadar yaşlı mı lan?
Ya yok kanka o zaman çocukmuş. Cepheye mermi falan taşıyormuş.
Doğrudur ama.
Bu neymiş ya?
Yoksa biz hepsini mum ederdik onun. Yani.
Ha, ben geçen gün gördüm ama ayakkabısını siliyordu.
Ya kızım o ondan değil ya. Hamza sen bana yakınsın. Bir el, el at dedi, sen ondan öyle sandın.
Heh, sen var ya bizim potansiyelimizin kesinlikle farkında değilsin kızım. Biz var ya bu okulun en belalı adamlarıyız. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim kızım. Bak ben gerçekten insanın aklını alırım, bu çorabını alır, yeri gelir ayakkabısını alır.
Ayak seviyorum lan ben!
Ya bak benim babam manav, benim babamın var ya bamyası meşhur lan.
Bamya seviyoruz lan biz!
Ha!
Yapsana şu bamyadan yarım kilo bana ha?
Ha, abi ben ayarladım zaten sana bamyadan.
Oturun arkadaşlar. Çiçek olun.
Abi bu ne?
Ne bu?
Kaktüs Cihan abi.
Fatma.
Gül.
Sen?
Fatma Gül'ün suçuyum abi.
Fatma Gül'ün de çok da suçu yokmuş. İki gün yatar çıkarsın.
Ha, abi aç mısın abim? Ayarlayayım mı bir şeyler abi?
Açım, ne var?
Aç, hemen ayarlıyorum abi. Evliya ayarlamışlar bir şeyler. Evliya ne var yemekte?
Ben ne yiyeceğim?
Ne demek ne yiyeceğim? Cihan abi aç mı kalsın? Hadi kalk gel. Gel hemen. Hemen şimdi sana abi Evliya hemen ayarlıyor abi.
Seri seri seri.
Seri olalım biraz. Aynen, aynen. Örtüsünü de getiriyor ya. Nazar boncuğu takmış kendine takmış.
Ah!
Ne bu?
Serpme Van kahvaltısı abi.
Güzel. Tarzını sevdim. Fatma!
Efendim abi?
Teyzen ne yapıyor?
İyi abi menopoza girdi.
Ha, çıkışta alırım ben onu. Hoca nerede?
Hoca nerede?
Hoca nerede?
Hoca nerede lan?
Oğlum bak.
Dedi Cihan abi, dedi Cihan abi.
Gereksiz irtifalara çıkıyorsun. Kuleden haber bekle.
Tamam abi.
Kule ol. Tamam. Evet, yemeğimizi yedik. Küçük bir eğlencemiz olmasın mı?
Hemen olsun abi.
Ha, hadi.
Mardin kapısından atlayamadım. Mardin kapısından atlayamadım.
Liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım.
Oynayacağım, oynayacağım.
O yâre mektup yazdım, yollayamadım. O yâre mektup yazdım, yollayamadım. Arkadaşlar ben yaralıyım.
Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
Gel gel buraya. Gel. Gel buraya. Şşt. O ne yapıyor lan orada? Ne yazıyor lan o?
Ha, aşk şiiri yazıyor herhalde abi.
Evliya! Çay koy bana.
Hemen abi.
Aynen çay. Dedi Cihan abi. Ben...
Oğlum bak. Yapma. Çay kaşığı ol.
Beş dakikaya hazır abi.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Otur, otur, Allah kahretsin.
Aleykümselam hoca.
Yavrum, öğretmen otur dedikten sonra oturulur. yirmi beş yıldır bir öğrenemedin şunu ya.
Hoca. Yürü hoca. Oturuyorum bak, çocuklar oturdu diye oturuyorum ha. Yoksa oturmam ha. Yoksa...
Cihan abi, Cihan abi, Cihan abi, Cihan abi, Cihan ne ya?
Ne kaynatıyorsunuz siz arkada?
Su kaynatıyoruz hocam. Ne ne yine geldi yine.
Allah Allah! Komik bir şey varsa söyleyin, biz de gülelim yavrum.
Evet hocam var bir tane. Ee, bir İngiliz, bir Alman, bir de Dursun varmış.
Temel nerede?
Temel yıllık izne çıkmış. Bu fıkrada yok kendisi.
Allah'ım yarabbim. Tamam kes, kes. Bir daha böyle şakalar yapma. Yemin ederim seni bu okuldan uzaklaştırırım. Okulun yolunu bulamayacağım bir yere gönderirim. Haberin olsun, tamam mı?
Tamam.
Evet, yoklama alıyorum. Ecem.
Burada en ön sırada. Size göre sol ön, arkadaşlarına göre ise sağ ön. Kapıya da üç metre uzaklıkta.
Kızım konum at demedim ya. Buradayım desen de anlarım ben ya.
Konuma girin götüreyim hocam.
Ne kötü şakalar ya. Yapma yavrum yapma. Böyle şakalar yapma. Kurban olayım ya. Aa, evet devam ediyorum. Ozan.
Ha, burada.
Evet, e, Hamza.
Sağ çaprazımda.
Cihan.
Yanımda.
Fatma.
Onun iki yanında.
Oğlum niye her şeyi sen cevaplıyorsun lan? Senin arkadaşlarının dili yok mu?
Var hocam. Hatta üç tane. Türkçe, İngilizce, birazcık da Fransızca.
Fransızca mı?
Evet hocam biraz dedim ya.
Bak. <laughs> Nasıl şakalar lan bunlar? Yemin ederim beni her şeyden soğuttunuz ya.
Gülme!
Şaka ya hocam, şaka.
Vallahi kafama böyle vuracağım ya. Evliya.
Hocam.
Bu hal ne oğlum?
Hocam o genetik, artık ona yapacak bir şey yok.
Ya abi yapma. Yapma.
Oğlum normal söyledim.
Oğlum. Ne oldu, sen bir yorgun görünüyorsun?
Ee, bütün gece ödevleri yetiştirmeye çalıştım hocam.
Ha. Oğlum öyle çok zorlanacağım bir ödev vermedim ben sana. Dön önüne. Ben sana o kadar zorlanacağım bir ödev vermedim. Sen akıllı çocuksun. İki saatte yapardın ödevini.
Benimki iki saat sürdü de arkadaşlarınki bayağı sürdü hocam.
Nasıl lan? Lan siz ödevlerinizi bu çocuğa mı yaptırıyorsunuz?
Bak, günahımızı alma. Ödev vermediğin zaman yaptırmıyoruz. Yaptırmıyoruz değil mi?
Hayır, hayır.
Sadece ödev.
Allah razı olsun, harbiden yaptırmıyorlar hocam. Ama Ecem arkadaşımınkini isteyerek yaptım hocam.
Ulan siz şimdi bu çocuğa ayak işlerinizi de yaptırıyorsunuzdur ha.
Ayak mayak falan filan. Değil mi? Ayak falan konuşuyorsun da hoca. Biz en azından yanımızdaki kıza akrostiş yazmıyoruz.
Ha!
Ha?
Ne yapıyorsun işi lan?
Bilmiyorum, bakacağım. İnşallah güzel bir şey yazmıştır. En sevdiğim kızdır kendisi. Cevval, Atik ve niceleri. Ergenim diye dışlama beni. Minik bir buse yapıştırayım mı baby?
Bu nasıl şiir lan?
İçimden öyle geldi hocam.
Senin içine tüküreyim ben. Tamam. Bırak. Ver onu da. Ver çabuk bana ver. Yeter artık sizin bu çakallıklarınız ya. Uğraşmayacaksınız bu çocukla bir daha. Tamam mı? Evet. Ecemciğim. Nerede kalmıştık?
Hocam vallahi öykülerde kaldım, anneme söylemeyin. Hocam.
Onu mu diyorum ya ben? Ben onu mu diyorum ya? Bana ne nerede kaldıysan kaldın ya. Ben ödev olarak nerede kaldık diye soruyorum. Sen tutuyorsun ya notları. Bu ne ya? Çıldırtacaklar beni ya. Evet. Ödevleri getirin bana.
Evliya! Ver ödevleri.
Hemen abi.
Hemen abi mi?
Buyurun hocam.
Lan tamam anladım, ödevi bu çocuğa yaptırıyorsunuz. Ya madem öyle de verin kendiniz verin. Yaptığınıza inanayım ya. Bari beni öyle kandırın ya.
Ağlama. Ağlama. Hocam ağlama.
Tamam.
Biz seni bilmiyor muyuz? Ben senin geçmişini bilmiyor muyum? Sen de yaptırmıyor muydun?
Ne?
Ne geçmişi ya?
Ne geçmiş ne yaptı?
Cihan abiyle Gürhan Hoca lisedeyken sınıf arkadaşıymış.
Ne o? Evet. Bunun bir önemi yok. Devam ediyoruz. Derse geçelim artık. Sıralar rahat değil mi? Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
He.
Evet. Hangi ders? Dersi karıştırdım. Benim canımı sıktınız ya.
Çocuklara ben ne oluyorum acaba?
Ne oluyor?
Ne oluyorum?
Kötü örnek oluyorsun.
Bok kötü örnek oluyorum.
Bok mu?
Evet.
Bok dedi.
Hocaya.
Onu fark ettim bu arada. Niye okulun tanıtım videosunda benim yüzümü blurluyorsun?
Aa!
Hoca?
Ayıp. Ulan yirmi beş senedir bu okuldasın. Okulun sıva töreninde bile vardın sen ya. Senin fotoğrafların siyah beyaz, senin haberin var mı? Ne yapayım blurlamayıp da? Allah Allah. Oğlum. Evliya.
Hocam.
Evet. Zamanında ben de bunların ödevini yapıyordum, doğru. Ama sen korkma. Çalış oğlum. Çizgini hiç bozma. En çok sen çalışırsın, sen kazanırsın. Bak bana. Bunların ödevini yaptım ama öğretmen ben oldum. Ne oluyor şimdi? Burada benim iki çift lafıma mahkum oluyor. Görüyorsun. Tam da olmasa da oluyor.
Mahmut Hoca?
Ne Mahmut Hocası lan? Her duygusal konuşma Mahmut Hoca. Gürhan Hoca'yım ben, Gürhan Hoca. Bana bak Cihan Efendi. Sen, sen benim çocuklarıma asla ama asla kötü örnek olamayacaksın. Haberin olsun.
Yaşar Usta.
Lan ne Yaşar Ustası? Gürhan Hoca'yım ben ya. Vallahi elim ayağım titredi benim. Tansiyonum düştü. Yok mu böyle bir sirke suyu, turşu suyu bir şey verin bana ya.
Ha, turşucu!
Allah belanızı versin ya. Turşucuymuş ya. Gürhan Hoca'yım ben. Gürhan Hoca yapmayın şöyle şeyler diyorum size çocuklar. Evliyacığım sen.
Hocam.
Ha.
E, e, hocam, <clears throat> ben sizi arabanın orada bekleyeyim aşağıda. Şey, e, bekleyeyim sizi.
Tamam.
Eda.
Eda ya. Lisede aşık olduğun Eda. Ne oldu? O benimle birlikte gönderdiğin çiçekler var ya.
Evet.
Onları Eda'ya ben kendi adıma verdim. Eda da benim sevgilim oldu. Neden bir başarılı erkeğin sevgilisi olmasıydı ki zaten? Hı? Görüyorsun değil mi Evliya? Çalış, çabala, çizgini asla bozma. Sonunda ödülünü alıyorsun.
Ecem duydun mu? Hocam?
Oğlum bende gene biraz tip vardı lan. Dur. Tamam ama...
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Cihan, e, Ecem ve Ozan yazarları. Bir zile doğru sizi alalım. Evet. Yani skeç çok enteresan bir skeçti. Yani son provasından beri e, gördüğüm şeylere inanamadım. Yani performans olarak sahnede koyduğunuz efora inanamadım. E, yazarlık olarak da eklediğiniz şeylere <laughs> inanamadım. Gerçekten yani bu sizin hem sahne önü arkasındaki çalışmanızın e, meyvelerini seyircinin ödüllendirmesidir. Tebrik ediyorum bütün ekibi. Gerçekten yoktan var ettiler bir skeci. Son gece yoktan var oldu diyebiliriz bu skeçin, değil mi?
Evet.
Yoktu.
E, dün gece artık
Dün ge...
Dün gece.
Ozan'la Ecem'e ben artık dedim ki ben buna dokunamam. İkisi baştan yazdı bunu.
Peki o Mardin kapısında Hamza'ya e, ben güzel bir oyna, yöresel dansı sen, kim yazdı? Ozan sen, sen <laughs> koydun.
Ben yazdım abi, evet.
Herkes her şeyini verdi skece. Yani bu, bu harika bir şey gerçekten.
Seyircinin de enerjisiyle bu hale geldi aslında biraz.
Evet, süper.
Evet.
Tebrik ederiz. Süperdi.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.